Burada kardeşlerim, ümmeti Muhammed'in dününü, bugününü, yarınını konuşmak istiyoruz. Doğal olarak ben ümmeti Muhammed'i konuşacağız, konuşuyoruz dediğim zaman, bir ümmeti Muhammed, bir de başkalarından söz ediyoruz demektir. Dünyada ümmeti Muhammed var, Müslümanlar var, bir de başkaları var. Bu başkalarının isimleri, soyadları çok önemli değil. Ama bugün şu iki binli yıllarda gördük ki bir tarafa Müslüman geçince öbür taraftaki herkes bir kişi oluyor. Eğer Müslümansa tepelenecek, dövülecek birisi, diğer taraftaki Yahudi, Hristiyan, dinli, dinsiz, Budist hiç önemli değil, hemen birlik oluyorlar. Kendi aralarında bölünmüş, pörçülmüş olsalar bile Müslümana karşı tek vücut oluyorlar. Bunu çok defalar gördük. Bugün de bütün dünyada görüyoruz.